Merhaba arkadaşlar, M C Films'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün ee, kim yollamıştı?
Yusufcan.
Yusufcan arkadaşımızın yolladığı haritayı, map'i oynayacağız.
Map'i oyun. Evet. Başlayalım.
Ben ölüyordum, zombi vardı burada.
Değişikli map şeyleri. Ben alıyorum bir. Şunu da yarısını alayım. Bunları aldık.
Tamamdır.
Bayağı zırh vermiş. Hardcore ölmeyiz yani bunlarla. Ve yay vermiş ama ok yok.
İşte ee, bu da güzel.
<laughs> İstersen bakma yazıyor <laughs> o kitapta.
<laughs>
Merhaba, bu sayfa ne sayfası bilmiyorum. Neyse diğer kitaba bak. Koy baba. Ben Yusuf Esin. Merhaba, ben Yusuf Esin. Elimde almak için çok az süre. Tamam.
Krep zümrütleri unutma. Gel.
Al bakalım.
Güzel yapmış.
Evet, labirentle başlıyoruz.
Oğlum labirent mi ya?
Labirent kolay olmuş ya. Zaten yaprak var ya. Abi en sevmediğim kısım abi. Aha, para. Para aldım.
Kolay bir parkur.
Zümrüt vardı.
Para mı aldın?
Şimdi bir düşecek. Ha, zümrüt vardı. Abi buradan buraya atlanıyor mu ya?
Çık bakayım. Ben atlarım. Çık çık, atlayayım ben.
Atlanmıyormuş.
Oğlum cidden atlanmıyor lan.
Abi geç geç karşıya geç. Allah. Kaç lan kaç.
Koş!
<laughs> Ya.
Buslayayım mı seni? <laughs>
Bu ne biçim parkur lan? Oh. Tamam. Para buldum yine. Şimdi. Burası çok saçma oldu. Neyse.
Ne oluyor lan?
Evet, burası yine mi parkur? Ne ki bu? Aşağıda da yol var. Dur ben de aşağıya bakayım.
Tamam sen aşağıdan git, ben yukarıdan gidiyorum. Para buldum.
Aşağıda hiçbir şey yokmuş.
Paralar.
Para. Allah düştüm. Arkadaşlar çekeceğiz, çekecek bir şey bulamıyoruz zaten. Lan.
Lan düştüm ya.
Oğlum ya.
Ya abi ya of.
Abi neden sondan merdiven koymuş ki?
Bak gene düştüm.
Burası şey mi ki? He tam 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 düzgün koymuş.
Bu arada ee, iki haftadır video gelmiyor.
Abi gelmiyor çünkü çekecek video bulamıyoruz falan. Diyelim. Anam. Tövbe bismillah.
<laughs> Lan ne oluyor?
Bu ne? Bak birbirimize vurmayalım ha.
Açık mı ki? P V P.
Evet evet.
Oğlum şu düğmeye basınca zombi spawnlanıyor.
Abi bizim bu şeylerle bitmez ki. Bir dakika ben hepsine basayım o zaman. Atraksiyon olsun.
Ben bir sürü para aldım.
Oğlum niye hepsine bastın?
Abi gel. Şunları öldür. Abi biz bu zırhlarla ölmeyiz. Onu biraz yanlış hesaplamış arkadaşım olsun.
<laughs> X P mi kasıyorsun? Ne yapıyorsun? X P ne işe yarıyor?
Onu ben de anlamadım, öldür ya.
Ama güzel yapmış yani, uğraşmış bayağı.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Aynen. Parkur biraz saçma olmuş o, o kadar.
<laughs> Abi bu ne öyle?
Biraz kolay olmuş o kadar. Hala mı çıkıyor lan?
Oğlum sen ona basınca çıkar ya, basma sen.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Ne oluyor oğlum?
Aa, şey düştü lan, ayakkabı düştü. Golden.
Diğer map'e gideyim mi?
Dur dur bekle, şunları öldürelim öyle gidelim, haksız şeylik olmasın.
Şimdi şunları niye öldürdük ki?
Ben de bilmiyorum ama olsun.
Ya bırak, ben bastım ya.
Atraksiyon olsun diye herhalde.
Bu ne abi?
Spawn point aldım diğer map.
Köylü var.
He, paraları veriyoruz herhalde.
Sevgilim abi.
<laughs> Sevgilin.
<laughs> Güzel olmuş. Ne yazmış?
Diamond pickaxe falan diyor. Kaçıranlar. on bir emerald, bir tane şey falan. Bu ne abi?
Aldın mı Arda sen ondan?
Yo, nasıl alayım oğlum? Diamond pickaxe'im yok ki benim.
Ben kafalık aldım diyecektim. Ben niye kafalık aldım?
İçeriye golden boot attım.
Dur abi, şuna kafalık atacağım. Abi atamadım.
Kaç para var sende? Lan ne yaptın? <laughs> Video bu kadardı herhalde.
Bir.
Ay, map bu kadardı herhalde.
Bu kadarcık mı?
Ya bu kadarmış. Tam olarak amacını anlayamadık map'in ama yine de arkadaşa teşekkür ediyoruz yani.
Ciddi misin? Ciddi misin abi? Bu kadarcık mıydı?
Ya demek ki bu kadarmış oğlum ki.
Abi.
Yer yok. Yani uğraşmış ne diyeyim.
<laughs> Cidden bu kadarmış.
Evet biraz kısa olmuş.
Biraz.
Ama görüyorsunuz yani bayağı. Yapmış, doldurmuş falan. World Edit'le mi yaptı onu da bilmiyoruz ama tabii.
Allah bilir.
Uğraşmış mı uğraşmış. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha böyleydik.
Siz de ee, map yaparsanız oynarız yani.
Tabii ki.
Ne?
Biraz uzun yapın.
<laughs> Aynen ya.
<laughs> Yapacaksanız biraz uzun yapın.
Aslında şimdi kısa sürdü, güzel oldu benim için de.
Vay şerefsiz.
Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.